Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Mutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Yürüyoruz. Duysun biz, duysun bizim bu gökdeniz. Bayrağı hilal ve yıldızı.
Başkanım hoş geldin.
Size merhaba oldu. Biraz.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım, hoş geldiniz. Kızım, kızım seni çok seviyorum. Fotoğraf çekebilir miyim? Dur. Ferdi Başkanım.
Başkanım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba.
Sayın Manisa Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Salihli Belediye Başkanım, ilçelerden katılan Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın İlçe Jandarma Komutanım, Sayın İlçe Emniyet Müdürüm, değerli oda başkanlarımız, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk
Gel, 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 gel. Tamam Ekin abi.
Bin başına ne kadar güzel olmuş araba. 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 Ha, sağ olun. Ne yapıyorsun? Sağ ol. Ne var ne yok? Nasıl soğuk?
Hayırlı günler olsun.
Gediz Nehri yalnızca su kaynağı değil, aynı zamanda geçmişimizin derinliklerinden gelen bir yaşam alanıdır. Antik çağlardan beri bu nehir, burada yaşayanların yaşamlarına yön vermiş, kültürümüze şekil vermiştir. Eski adı Hermes olan bu nehir, tarihin, mitolojinin ve destanların birleştiği bir noktadadır. Homeros'un ünlü İlyada destanına Moinoa yani kutsal akarsu diye anılan nehir, sonraları Hermos yani güzel olarak anılmıştır. Bugün zengin bir mirasın bir parçası olarak yeni bir tesis açmanın mutluluğunu yaşıyoruz hep birlikte.
Salihli Belediyesi olarak Adala Hermos Sosyal Tesisleri ile hem doğanın sunduğu güzelliklerden faydalanmayı hem de halkımızın sosyal yaşamına katkıda bulunmayı amaçlıyoruz. Bu tesis doğayla iç içe, huzurlu bir ortamda ailelerin bir araya gelip vakit geçirebileceği, etkinlikler düzenleyebileceği bir alan olarak tasarlandı. Burada hem geçmişten gelen değerlerimizi yaşatacak hem de geleceğe taşımak için önemli bir mekan oluşturduk. Gediz Nehri'nin etrafındaki bu güzel alanda sosyal ve kültürel etkinliklerin yanı sıra doğa yürüyüşleri, piknikler, çeşitli organizasyonlar için ideal bir ortam sağlıyoruz. Tesislerimizin bölge halkına ve ziyaretçilerimize güzel anılar biriktirme imkanı sunmasını umuyoruz. Bu tesis Adala Atatürk Evi ve Kurtuluş Savaşı Müzesi ile birlikte Manisa Büyükşehir Belediyesi ile ortaklaşa hazırlamakta olduğumuz içerisinde yürüyüş yolları, köprüler, seyir terasları, aktivite alanları, tırmanma parkurları, binicilik tesisi, karavan parkı gibi birimlerin olacağı Hermos Kanyonu Rekreasyon Projesi ile bütün olacak ve bölgemiz ulusal ve uluslararası bir turizm merkezi olacaktır. Tesisimiz bin yedi yüz elli metrekare gölet ve etrafında yer alan şelaleler ile sulama sezonu dışında da yaz güzelliğine kavuşturulmuştur. üç yüz metrekare kapalı, yüz metrekare yarı açık teras, yüz doksan metrekare iskele, iki yüz metrekare kordon, beş yüz metrekare meydan, üç bin metrekare çim alanı, yüz on metrekare pisti olan düğün salonu ile yaklaşık altı bin metrekare alana oturmaktadır. Aynı anda düğün salonu ile birlikte beraber iki bin kişiye hizmet verebilecek kapasitededir.
Manisa maalesef geçtiğimiz dönemde sosyal belediyecilik anlamında tarihin ve kültürün vatandaşla birleşimi anlamında gerçekten çok eksik kalmıştı. Ve geldiğimiz ilk günden itibaren sosyal belediyeciliği hayata geçirmek için çok çabaladık ve hala da çabalamaya da devam ediyoruz. Bugün burada bu tesisi açarken hem tarihimizi gelecek yarınlara aktarmak hem de vatandaşlarımıza yeni mesire alanları, sosyal alanlar kazandırmak bizler için gerçekten çok önemliydi. Çünkü Hermos tesisi mitolojik dönemden bugünlere kadar yansıyan ama maalesef unutulmaya yüz tutmuş anılarıyla birlikte toprak altında kalmıştı. Burada Mazlum Başkanıma ve çok değerli çalışma arkadaşlarına bu tesisi Salihli'mize kazandırdığından dolayı gerçekten kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Bu geçtiğimiz yaklaşık yedi aylık başkanlık sürecinde hem Salihli'mizde hem diğer ilçelerimizde çok kısa bir sürede bunları hayata geçirdik. Ama ben hep söylüyorum, bu daha başlangıç. Önümüzdeki dört buçuk yıl içinde Büyükşehir'in katkılarıyla tüm ilçelerimizde artık vatandaşlarımızın huzur içinde yaşayacağı, sosyal alanlarda birlikte aileleriyle birlikte eğleneceği nice alanları Manisa'mıza katmak bizim en görevli, en önemli görevlerimizden bir tanesi olacaktır. Ben her zaman şunu da arzuluyorum ve istiyorum. Gittiğimiz başka şehirlerde gördüğümüz güzel örneklerde hep özenen tarafta kaldık. Hep özendim ve hep şunu söyledim. Neden bu Manisa'mda yok? Ve şunu arzuluyorum. Artık Manisa'm özenenlerin yeri değil, özenilenlerin kenti olması gerekiyor. Bu şiarda, bu projelerde daha çok çalışmalara devam edeceğiz ve artık Manisa'nın yaşanılabilir, herkes tarafından gezilip görülmeye gelen turizmde ayakta kalması için elimizden gelen de tüm çalışmaları her zaman için devam edeceğiz. Ve bunları yaparken de şunu hep dile getiriyorum. Biz yaptığımız her projede ortak aklı oluşturacağız. Vatandaşlarımızla birlikte ne yapıyorsak onlarla paylaşacağız ve yönetim ve planlama kadrolarında her zaman için onlara yer açacağız. Bugün bu güzel tesisi açılmasına vesile olan tüm çalışma arkadaşlarıma ben gerçekten emeklerinden dolayı tekrar teşekkür ediyorum ve Salihli'mize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.